Patatesimizi doğradık. Patlıcanımızı doğradık. Biberlerimizi burada hazırladık. Türlümüz için fasulyemizi önce böyle bir haşlıyoruz. Fasulyemizi koyduk. Kaynar suda haşlayacağız. Evet. Etimizi şöyle şeye bıraktım. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi bu fasulyemizin öbür kullanacağımız diğer zepselerimizin pişme oranı aynı olmadığı için, biri eriyip biri çiğ kalmaması için, fasulyemiz de çok geç piştiği için fasulyemizi böyle bir kaynar suda birazcık haşlıyoruz. Burada etimiz de bilindiği gibi geç piştiği için burada bir kavurup az bir suda pişireceğiz. Bu patates de patlıcan seviyesine getireceğiz. Ustalarımız çalışıyor. Sanki nöbetten kaçmışlar da ceza almışlar gibi.
Aynen, cezamızı aldık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fasulyemiz burada haşlanıyor. Burada da etimiz suyunu verdi. Pirinç çekti. Yağa bindi. Soğanımızı, doğramış olduğumuz soğanımızı ilave ediyoruz. İlave ettik. Hemen bundan beraber bir karıştırıyoruz. Soğanımız kavruldu.
Soğanımız biraz kavruldu. Şimdi öbür biberlerimizi halledeceğiz. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Kırmızı biberimizi, yeşil biberimizi atıyoruz. Biberimizi, soğanımızı kavurduk etimizle beraber. Türlümüz için gördüğünüz gibi böyle biber, et, soğan kavruldu. Hemen esnasında salçamızı atıyoruz. Görüldüğü gibi şeyimizin kavurma işlemi, salçamızın hazır. Burada biraz önce haşlamış olduğumuz fasulyeleri de ilave edeceğim bu şeye. Burada haşladığımız rengi değişen fasulye pişiyor. Pişme süresinin uzunluğuna göre etimiz, fasulyemizi koyduk. Biraz sonra patlıcan patatesimizi ilave edeceğiz. Yemeğimiz pişecek. Göründüğü üzere fasulyemizle etimiz belirli bir seviyeye geldi. Onun için yani şimdi düşündüğümüze göre patlıcanlarımız bu esnada pişebilir. Hemen patlıcanlarımızı yemeğimize gönderiyoruz.
Biraz kaynadıktan sonra zaten bu aşağıya doğru inecek. Şimdi usta gülüyor bu tencere almayacak diye de bu patlıcanı da aşağıya çökecek. Alacağını ben bileyim ama usta bilmiyor. O yüzden bana öyle gülüyor oradan ha. Evet arkadaşlar. Patlıcanımız da böyle aşağıya doğru indi. Türlümüze patlıcan olduğu için biraz bir sarımsak atıyor şimdi de. Sarımsağımızı attık. Yasin Bey'imiz de patatesimizi getiriyor.
Bu da patlıcanımızı da biraz şeyde attık. Döküyor muyum? Şimdi de patatesimizi atıyoruz. At. Yemeğimiz patatesle beraber bitmek üzere arkadaşlar. Dilerseniz kabak da var ama atalım dedik, alamadık kabağı da. Türlümüz içinde kabak koymadık yani. Yasin Usta biraz sıcak su getir.
Türlümüz oldu. Pişti. Şimdi tuzunu ayarlayıp, tuzu biraz eksik geldi bana. Tuzunu ayarlayıp bırakacağız. Biraz da kendi yemeğimiz devam edecek. Gördüğünüz gibi türlümüz bitti. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz tabakta bu şekilde işte. Gördüğünüz gibi.